Efendim merhabalar. Ben Abdullah Yılmaz. Bursa Orhangazi'de zirai ilaç bayiliği yapıyorum. İş yerimizin ismi Çare Tarım. Bugün bir muhtarsilimizin patlıcan tarlasını dolaşmaya geldik. Ona bilgi vermek için. Yanımda ziraat mühendisi arkadaşımız Yusuf Hocuk Bey var.
Merhaba arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Bugün 17 Temmuz 2023. Şu andaki patlıcanlarımız bu boyda. Yaklaşık 2 ay oldu patlıcanı ekeli. Bu sene gerçekten hava şartları çok sıkıntılıydı. Patlıcanı bu hale getirene kadar bayağı bir zahmet çektik. Ama elhamdülillah şu anda patlıcan güzel geliyor, kardeşi geliyor. Bu şekilde göstereyim. Bu bölgede lüküs zararı çok fazla. Onun size vermiş olduğu tahribatı göstereyim. Bu şekilde daha çiçek açmadan şuradan emiyor ve çiçeğini döküyor. Buna da çözüm olarak 3 günde bir kontak etkili ilaçlar, Tarım Bakanlığı'nın tavsiye ettiği kontak etkili ilaçları tavsiye ediyoruz biz de. Bu şekilde. Patlıcanlarımız böyle. Yaklaşık 10 günden beri ilaçlama yaptık. 10 günden beri, pardon, 10 günden beri hasatını yapıyoruz patlıcanların. Güzel geliyor. Çiçekleri de var. Bu şekilde. Çiçekten kopmuş, artık meyveye dönmüş olan mahsullerimiz var. Yetişen patlıcanlarımız var. Hasatına az kalmış patlıcanlarımız var. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Şu anda bitkiye zarar veren ya da hastalık anlamında bitkiye sıkıntı veren bir durum var mı ona bakıyoruz. Havalar çok sıcak olduğu için de bu patlıcana biz geçen haftalarda kalsiyum yüklemesi yaptık. Zaten belli ediyor kendini. Gövdeleri bayağı bir kalınlaştı. Çiçek yapıları da iyi. Meyvede de yamukluk ve yumuşama yok. Bu şekilde kontrol ediyoruz.